Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, ben Selen, kanalıma hoş geldiniz. Bu büyük ihtimalle sınavdan önce çektiğim son video olacak. Daha artık çünkü söyleyecek herhangi bir şeyim yok. Aslında vaktim yoktu ama bir vakit yarattım. Gerçekten önemli bir konu olduğunu düşündüğüm için bugün bahsedeceğim iki şeyin hemen video çekmeye karar verdim. Bugünkü videoda nelerden bahsedeceğim? Sınavın son haftası neler yaptım, neler yapmadım. Bir tık daha böyle kendi tecrübelerimi aktaracağım. Şunu yapın, şunu yapmayın pek demek istemiyorum aslında. Diyeceğim büyük ihtimalle videoda ama hani çünkü bazı şeyler çoğunuza işe yaramayabilir. Ondan dolayı kendi işte karakterinize, sınav anınıza falan nasıl davranabileceğinize göre ne yapıp ne yapmayacağınıza kendiniz karar verin. Bir de ek olarak hani son hafta ne yaptığımdan ziyade bence bir tık daha önemli olan bir konu var ki o da sınav anı. Sınav anında nasıldım, sınava nasıl girdim, önceki gece vesaire bunların hepsinden bahsediyor olacağım. Umarım video sizler için faydalı olur. Hadi başlayalım. Öncelikle son hafta neler yaptım bunlardan bahsedeyim. Bir tık daha aslında bu son hafta olmayacak çünkü ben bunu bu videoyu büyük ihtimalle ya 21'inde ya 22'sinde atacağım. Sınava 4-5 gün kalmış olacak. Yani ben sınava son 4-5 gün kala, yani son birkaç gün kala neler yaptım bunlardan bahsedeyim. Öncelikle şunu söyleyeyim, yani son gün deneme çözdüm, son gün ne yaptım vesaire, son güne de geleceğim ama son 1 ya da 2 gün tyt denemesi çözmedim. 2 gün çözmemek bence ideal. Hani son hafta komple bırakmak zorunda da değilsiniz. Çünkü hani ondan 3 gün önce çözdüğünüz denemesi çok da etkileyemeyecek. Yani şunu düşünüyorsanız düşük yaparım, sıkıntı yaşarım, psikolojim bozulur, hani strese girerim diyorsanız son hafta hiç çözmeyebilirsiniz ama zaten bu sürece bir tık daha alışık olmanız gerekiyor. Hani deneme netlerinizin düşük gelmesi sınavda da öyle olacağı anlamına gelmiyor. Ben son 2-3 gün hani fire verebilirsiniz diyorum. Ben 2 gün çözmedim ama onun dışında pazartesi, salı, çarşamba yine çözmüştüm. Deneme netlerimi büyük ihtimalle soracaksınız. Son hafta kaç net yapıyordun? Arkadaşlar bunun gerçekten şu an artık bir önemi yok. Lütfen kimsenin netini sormayın. Kendi netinizle de o kadar fazla böyle uğraşmayın. Ya işte 70 yapıyorum sınavda 80 olur mu vesaire. Bırakın artık. Belli bir emek verdiniz, artık yüzdünüz yüzdünüz, kuyruğuna geldiniz ve bu saatten sonra istatistiklerin çok da bir önemi yok. Artık şu gerçek var. Emek verdiniz, sınava gireceksiniz, onun karşılığını alacaksınız. Başka lütfen hiçbir şey düşünmeyin. Aman işte şu 70 yapmış şu denemede ben 65 yaptım. Acaba sınavda bu nasıl etkiler? Sınav anı gerçekten o kadar farklı bir şey ki hani siz ne kadar çalışırsanız çalışın, iki insan eşit bile çalışsa sınav anı farklılığından dolayı uçurum farklı netler yapabilirler. Ondan dolayı siz şu anda bunlara odaklanmayın. Tamamen odaklandığınız şey emeklerinizin karşılığını alacak olmanız olsun. Şundan da bahsetmek istiyorum. Yani bunu her yerde söylüyorum aslında. Her videomda, her konuştuğum öğrenciyle hani zaman gerçekten çok hızlı geçiyor. Hiçbir şekilde böyle yavaş yavaş geçti değil. Hani kanala baktım, 4 ay önce atmışım. Bir tane 4 ay, son 4 ay videosu. Gerçekten size yemin ederim böyle sanki bir ay önce çekmişim gibi. O kadar hızlı geçti ki zaman ve hepimizin hayatında o kadar çok şeyler değişti ki bir anda. Bu da böyle olacak. Sınav gelecek, gireceksiniz ve bir anda zaman o kadar hızlı geçecek ki iyi şeyler, kötü şeyler vesaire hayatınızda birçok şey değişecek. Ve şu anda sizin odaklanmanız gereken şey Emeklerinizin karşılığını almak olsun lütfen. Çok fazla istatistiğe girmeyin. Aman şöyle yapayım, aman böyle yapayım. Kafanızı yormayın. Biraz daha akışına bırakın. İnanın akışına bırakmak o kadar rahatlatıyor ki insanı. Hani her şeyin kontrolü sizde olamaz maalesef. Bu hayatımızın her yerinde böyle. Bir şeyleri ne kadar mükemmel yaptığınızı düşünseniz de bir yerden böyle bir patlak verebiliyor. O yüzden o patlakların önüne geçmek için bir tık daha akışına bırakmanız lazım ve yaşadığınız kötü şeylerin sorumluluğunu artık hayata bırakmanız lazım. Kendinize değil. Çünkü siz yapmanız gerekeni yaptınız. Haksız mıyım? Yani bir kiminiz az çalıştı, kiminiz çok çalıştı, kiminiz çok deneme çözdü, kiminiz az çözdü vesaire. Bunlara hiç girmiyorum. Ama sonuç olarak herkes yaşadığı psikolojik sorunlarla bile, yaşadığı sıkıntılarla bile bir sürü emek verdi. Ve herkes emin olun er ya da geç o emeklerinin karşılığını alacak. Bunun rahatlığıyla bu son haftanızı lütfen geçirmeye çalışın. Bir tık daha motivasyon konuşması gibi oldu ama yine son hafta ne yaptığımdan bahsedeyim. Dediğim gibi 3 gün deneme çözdüm, son 2 gün çözmedim. Bunun dışında ben hep genellikle ayt matematiğe önem veren bir insan olduğum için sözellerimi gerçekten biraz aksatmıştım. Özellikle ayt coğrafya konusunda ben zaten son 2 hafta çalışmaya başladım. O ilk çalıştığım haftada çok çalışamadım. Yine az çalıştım. Son haftaya kaldı hepsi. Ben o 5 günün 5'inde de gerçekten ayt coğrafya kastım biraz. Hani günlük 3 saat falan şeklinde. Bu tamamen bana özel bir şey. Çünkü ben onu bayağı geriye şeye bırakmıştım. Ki çok da zorlanmadım. Ezber kısımları vardı ama çıkmayacağını düşünüyordum. Zaten ben ezberimi yine yaptım. Bunun altını çiziyorum. Hani kendi yöntemlerimle falan yaptım ezberlerimi. Buna ek olarak yine tarih ve edebiyattan <laughs> eksiklerimi, unuttuklarımı vesaire yapıp bunlarla ilgili denemeler çözdüm. Yani aslında son haftanın özeti olarak ben bir tık daha sözellere yöneldim. Çünkü bunun mantığı şu arkadaşlar, eşit ağırlıklar için konuşuyorum. Hani ezber yaptığınız şeyler hani kısa sürede gidiyor aklınızdan. Siz pratik yaparak onları öğrenmediğiniz için, ezber yaptığınız için hızlı bir şekilde onlar gidecek aklınızdan. Ondan dolayı son 5 gün, son bir hafta sözellere ağırlık vermeniz ve ezberlerinizi tekrarlamanız emin olun sınavda daha kalıcı bir sonuç almanıza neden olacak. Ondan dolayı bence eşit ağırlık öğrencileri eğer diğer derslerinde büyük bir eksiklik yoksa sözellere ağırlık vermeliler. Soracaksınız büyük ihtimalle Selen ayt matematik adına ne yaptın? Ayt matematik adına son hafta çok ekstrem bir şey yapmadım diğer aylarda yaptığıma nazaran. Çünkü artık yapabileceğin bir şey yok. 5 günde ayt matematik adına ciddi bir şey değiştiremezsin. Hani bu karamsarlık olarak algılamayın. Çünkü matematik zaten 5 günde değiştirilebilecek bir şey olsa herkesin matematiği çok iyi olurdu. Bu süreç içerisinde gelişecek olan bir şey. Ondan dolayı artık hani matematikle ilgili çok fazla konularda umudunuz kalmadıysa, herhangi bir şekilde çok minik eksikleriniz olmayan konulara girmeyin. En baştan konu öğrenme bence çok çalışmayın. Hani öğrenebilirsiniz tabii ki, sınavda da yapabilirsiniz. Böyle bir ihtimal her zaman var. Ama biraz fayda zarar analizi yapmanız lazım. Sözel çalışmak mı şu an beni daha yükseğe götürür, matematik çalışmak mı? Çünkü her ne kadar matematik hani eşit ağırlıklar çözemiyor bile olsa, matematik çözmek çok önemli de olsa İkisinin katsayısı eşit. Hem sözelin hem matematiğin. Yani sözeli fullleyip matematikten böyle düşük yapsanız, matematiği yüksek yapıp sözeli düşük yapmanız da aynı şey olacak. Ondan dolayı son 5 gün ne kadar artık nereden toplarsanız kar olur şeklinde mantığıyla ilerleyip ona göre bir sonuç çıkartmaya çalışabilirsiniz. Bunun haricinde genel tekrar videoları her kanal yapmaya başladı artık. AYT matematik için bunu izleyebilirsiniz. Çok uzun olmayan videoları, çünkü AYT matematikteki çok uzun genel tekrar videolarının pek bir faydası yok. Çünkü artık zaten onu izleseniz bile sınavda size çok bir faydası yok. Sadece formüllerle ilgili, hani soru tipleriyle ilgili birkaç şey öğrenebilirsiniz. Ha yine izleyin tabii ki, izlemeyin demiyorum. Ben de izledim çünkü, ama bir tık daha böyle kısıtlayın. Çok fazla matematikle ilgili genel tekrar videosu izlemeyin. Onun dışında genel tekrar videolarını sözel derslerinde mutlaka izleyin. Bunlar çok çok önemli ve eşit ağırlıkçılar fenle ilgili genel tekrar videolarını mutlaka izleyin. Fizik, kimya, biyoloji, tyt için gerçekten son dakika öğreneceğiniz bir şey sınavda size 1-2 net kazandırabilir. Bunu göz ardı etmeyin. O yüzden fen kısımlarını genel tekrar videolarından devam ettirebilirsiniz. Bu son 5 gün içerisinde. Yani dediğim gibi benim son 5 gün gerçekten inanılmaz yoğun geçti. Böyle yoğun dediğim ama sözel yoğunluğu vardı. Sürekli böyle işte eser yazar izliyordum. Ondan sonra eser yazar böyle eserlerin özetlerini izliyordum. Böyle kanallar var bu arada. Tam edebiyat ders notu muydu? Bir kanal var. Adını buraya bir yere yazarım mutlaka. O kanalda romanların özetleri var. Büyük ihtimalle hepiniz görmüşsünüzdür. Onun bir playlisti var 65 videoluk. Onu 2-3 kere izledim ben. Böyle 2x'de izliyordum. Hani hem onları izlemek, hem tekrar ezberler yapmak, hem coğrafya yetiştirmek günümün büyük bir kısmı sözellere geçiyordu. Hem bu şekilde yaparsanız beyniniz daha az yorulmuş olur. Çünkü sözeller hani her ne kadar yorsa da matematik kadar yorucu olmadığı için bir tık daha rahat olabiliyorsunuz. Genel olarak benim son haftam bu şekilde geçti. Kendimi yormadan. Peki gelelim son güne ve sınav anına. Son gün ne yaptım? Son gün ben yine ders çalıştım. Selen son gün ders çalışmayı bırakalım mı? Şöyle yapalım mı? İstersen bırakabilirsin ama bence gerek yok. Ben bırakmadım ama nasıl bir ders çalışmak? Oturup çatır çatır böyle matematik sorusu çözmedim. Mesela genel tekrar videoları, biyoloji. Biyoloji genel tekrar videosu izledim ve gerçekten orada izlediğim birkaç şey bana sınavda net kazandırdı. Son gece izledim. Yemin ederim başka hiçbir şekilde ben oturup biyoloji çalışmadım. Onun haricinde yine kimya genel tekrar videoları, ondan sonra işte bazı bir sürü şey izledim böyle. Hani yine tarihle, edebiyatla ilgili bir şeyler. Son gün, TYT'den önceki gün ben yine bir şeyler izledim ama kendimi çok yormadan. O yüzden tamamen bırakmayın. Ama tavsiyem şu, bu yorumculardan biraz uzak durun. Çünkü işte moralinizi bozabilecek şeyler olabilir. O kısımdan da bahsedeceğim zaten. Ondan dolayı bu şekilde yapabilirsiniz. Son gününüzü de geçirebilirsiniz. Son gün bence deneme çözmeyin. Hem ayt hem tyt olacak şekilde. Dediğim gibi genellikle böyle genel tekrar, artık son düzlük zaten.
Son tekrarlarınızı yapıyorsunuz. Ne öğrenebilirsiniz? Peki son gece uyuma korkusu olanlar. Selen ben uyuyamayacağım diye çok korkuyorum. İşte ya uyuyamazsam? Arkadaşlar uyuyamayın. Gerçekten hiçbir şey olmaz. Hani o uykusuzluk sizin başınıza sınav anında vurmayacak, emin olun. Ertesi sabah yine kalkarsınız. Bir kahvenizi içersiniz çok ağır olmayacak şekilde. O zaten sizin uykusuzluğunuzun bastığınız hani biliyorsunuzdur. Böyle saat böyle öğleden sonraya gelir. Genellikle öğleden sonra uyku size bastırır. Öğleden uyursunuz. Ben ne yaptım? Ben uyudum arkadaşlar mışıl mışıl. Çünkü ben çok rahattım. Ben sınava öyle bir mantaliteyle girdim ki yani ben artık iyi ya da kötü, az ya da çok yapmam gereken her şeyi yaptım. Yani yapabileceğim kapasitem buydu benim. Herkes de aynı şeyi düşünsün. Yani başkalarıyla kıyaslamayın kendinizi. Yapabildiğiniz demek ki kapasiteniz buydu. Ya da kapasitenizin altında kalsanız bile bir tık daha belki de seneniz bu sene değildi gibi düşünün. Bir tık daha olumlu bakmaya çalışın. Önemli olan benim hayatım, benim mutluluğum, sağlığım, arkadaşlarımla, sevdiklerimle olmam. Hani önemli olan buydu. Üniversiteyi kazanmak. Tamam, hayatımda gerçekten önemli bir nokta olacak. Benim belki de gittiğim yolda hani önemli bir adım olacak ama sonuç olarak benim hayatımın tamamını etkileyecek bir şey değildi. Ben kendim olarak, kendi yeteneklerimle, konuşmamla, hani her şeyimle zaten bir bütündüm. Ve beni tamamlayacak olan şey üniversite değildi. Daha farklı şeyler. Hayatta daha o kadar çok şeyle karşılaşacağız ki. Yani ben 19 yaşındayım. Yani bir ay sonra gireceğim 19'a. Hani ve bu 19-18 senelik hayatımda daha hiçbir şey görmedim. Daha üniversiteye bile gidemedim. Ve düşündüğünüz zaman gerçekten üniversiteye gitmek önemli de olsa sizin hayatınızın en büyük dönüm noktası olmayacak. Bunu her zaman bilmeniz lazım. Bu biraz daha böyle dertleşme videosu gibi olacak. Gerçekten hani uzun olabilir. Umarım çok fazla zamanınızı almıyorumdur. Hani biraz böyle dinlenmek, sohbet etmek istediğiniz bir anda bunu dinleyin. Fazla sıkmak istemiyorum sizi. Ama gerçekten bu söylemek istediklerimi size geçirmek istiyorum. Çünkü bazı insanlar hani bana DM atanlar olsun, DM'lere pek cevap veremiyorum. YouTube yorumlarına bakıyorum. Bu sınavı gerçekten inanılmaz takanlar var. Saçım beyazladı diyen var, bilmem ne. Hani biliyorum gerçekten çok zor bir süreç. Ben de çok şeyler yaşadım. Hani bu da bana çok farklı yan etkilerde bulundu. Ama sonuç olarak oturup mantıklı bir insan olarak düşündüğünüzde bunu çok daha gerçekten hayatınızın önemli bir noktada olmadığına kanaat getirin. Hayatınızın merkezine kendinize koyun. Ondan sonrası o kadar güzel gelecek ki zaten. Ben bunun rahatlığıyla girdim sınava. Ya başaramasam da emek verdim. Seneye bir daha olur. Kaybedeceğim bir sene nedir ki bu? Yani sevmediğim bir meslekte senelerce çalışmaktansa yani bir senemi daha kaybederim. Hep bu mantalitedeydim ve ya yapamazsam aklımda hep vardı. Ama bu beni strese sokmadı. Çünkü bu bir olasılık. Ya yapabilirsin ya da yapamazsın. İki seçeneğin var. Ve ikisine de gerçekten olumlu bakmanız gerekiyor ki bu süreci en sağlıklı şekilde atlatın. Sınav anından da bahsedeyim. TYT sabahı uyandım. TYT sabahı bir video çekmiştim ama o eski telefonumda kaldığı için onu maalesef koyamayacağım. Kaybettim onu, bulamadım.
TYT sabahı çok mutlu uyandım. Hafif bir kahvaltı yaptım. Zaten bu her yerde duyduğunuz şeyler. Hafif bir kahvaltı yapın. Normalde yediğinizin dışında bir şey yemeyin. Hani normalde ceviz fındık yiyen bir insan değilseniz ceviz fındık da yemeyin. Hani illa böyle çok enerjim olacak diye böyle cevizi fındık depolamayın. Çünkü midenizin alışık olmadığı herhangi bir şey size rahatsızlık yaratabilir. Hani ben mesela kahveyi her sabah içen bir insanım. O yüzden kahve içtim. Ama kahve sevmeyen ve kahve dokunan bir insansanız kahve içmeyin mesela. Çay için çay içiyorsanız. Hani bu önemli nokta şey değil. Hani şunu yiyin bunu yiyin değil. Normalde ne yiyorsanız vücudunuza onu verin. Çok anormal bir şey vermeyin ki vücudunuz hani aa bu niye bunu yedi, böyle anormal bir durum mu var deyip vücudunuza farklı tepkilere yol açmasın. Bunu yapın. Çok da ekstrem anneniz işte öyle ne bileyim şunu alayım bunu alayım kızım zihnini açar bilmem ne, pek girmeyin bu durumlara. Dediğim gibi normalde ne yiyorsanız onu yiyin. Buna ek olarak hani büyük ihtimalle aileniz götürüyordur siz. Benim geçen sene babam çalıştığı için evde değildi ve İlayda vardı. İlayda arkadaşım, ona da buradan selam söyleyeyim. Onun ailesi götürdü beni sınava. Yanımda annem de vardı. Birlikte gittik. Genellikle böyle hani sizi fazla strese sokmayan aile bireyleriyle gitmeye çalışın. Hani böyle eğer aileniz, atıyorum bu anneniz olabilir, kardeşiniz olabilir. Çok fazla böyle soğukkanlı olamayan, böyle panik bir insan varsa bence onunla gitmeyin sınava. Çünkü o sizi daha da strese sokacaktır. Bir tık daha böyle soğukkanlı, hani kötü olaylarda ya da panik yaratacak durumlarda sakin kalabilecek insanlarla gidin. Zaten bunu herkesten duymuşsunuzdur. Sınav yerinize mutlaka sınavdan önce bir kere gidip görün. Böyle bir anormal bir şey yaşamayın. Aa bu öyle miymiş, şöyle miymiş. Onun stresini sınav günü yaşamayın, yani onun duygusunu. Onun dışında sınav yerine mutlaka bence bir saat önceden gidin. Hani ne gerek var direkt saatinde gitmeye? Çünkü böyle önce gittiğiniz zaman bir tık daha oraya bir oturursunuz, bir şey yaparsınız. Diğer sınava girecek insanları görürsünüz. Hani bir tık daha o atmosfere ayak uydurursunuz ve sonra sınava girersiniz. Relax şeyler giyin, zaten bu çok çok önemli. Hani bunu da herkes söylüyor. Çok fazla onların üzerine değinmeyeceğim. Onun dışında sınav anının en önemli şeyi zaten dediğim gibi bu yaptıklarınız değil, aslında kafanızdaki düşünceler. Hani bunların hepsini yaptıktan sonra yine çok stresliyseniz, yine gerçekten bu sınavı çok takıyorsanız, hayatınızın merkezine koyuyorsanız yine stres yapabilir ve gerçekten kendi kapasitenizin altında kalabilirsiniz. Ondan dolayı her zaman en önemli nokta sakin kalabilmek. Peki nasıl sakin kalabilirsiniz? Dediğim gibi biraz önce bahsettiğim düşüncelerle birlikte rahat olun, gidin bir oyun gibi görün ve aklınıza şu düşünce olsun. Hani başarsam da istediğimi başaramasam da ben bu sınavlardan sonra girip çıktığımda hani kurtulmuş olacağım. Hani uzun bir süre gerçekten sınava tekrar çalışmaya başlayacak bile olsanız rahat olacaksınız. Kafanızda sınav düşüncesi pek fazla olmayacak.
Bunu rahatlığıyla girin. Sınavdan sonra yapacağınız şeyleri düşünün. İşte gideceğiniz yerleri, yapacağınız işleri, bu her zaman sizi en çok motive edecek şeylerden biri olur. Ondan dolayı bunları yaparsanız sınavda bir tık daha rahat olursunuz. Girdiniz sınava, zaten o MSÜ'ye girenler falan nasıl bir giriş olduğunu, gözetmenlerin neler yaptığını falan biliyorlar. Bilmeyenler de çok ekstrem bir şey yok. Sizi güvenlik kapıda arıyor, polis bizi aramadılar bile bu arada. Gerçekten ben böyle kolumu kaldırırım geç dedi hani. Yani içimde bir şey <laughs> olsa gerçekten sokabilecektim içeri. Neyse. Sınıflarımıza girdik, oturduk. İşte zaten çok bir tuvalete gittik. Biraz okulun içerisinde de gezindik. Okulu da gördük. Böyle insanları görünce zaten sizin aynı kaderi yaşayan insanları bir tık daha içiniz rahatlıyor. Ondan dolayı işte oturduk. Kitapçıklarımız dağıtıldı vesaire. Bunların çok ayrıntısına girmeyeceğim. Sonra şu ses beni her zaman çok korkutur zannediyordum. Arkadaşlar sınavınız başlamıştır. Bunun öncesinde böyle ilk o kitapçıklar dağıtıldığında 2020 tyt yazıyor böyle kitabın önünde. Ya dedim, ben böyle bir heyecanlandım, böyle saçma sapan bir gülümseme geldi yüzüme. Dedim sene boyunca dedim konuşulacak, işte benim kitaplara şey yapılacak, herkesin sene boyunca hazırlandığı sınav dedim şu an benim önümde. Böyle bir değişik baktım ben o an ona. Böyle gözümde bir değerli gördüm onu. Ondan sonra işte kitapçık poşetlerini açmaya bekledim ve sınava başladım. Sınava başladım, sınav anında. Denemelerde yaptığım dışında herhangi bir şey asla yapmadım. Ben neden sene boyunca size deneme çözün, deneme çözün dedim biliyor musunuz? Çünkü gerçekten deneme çözümünün önemi o sınav anında fark ediliyor. Ben o kadar çok deneme çözdüm ki sonra, yani bu benim için neydi? 2 gün önce çözdüğüm denemenin aynısını, yani prova yapıyordum. Normal sınavına girdim. Ondan dolayı bu gerçekten çok önemli ve girdim. Normalde mesela nasıl başlıyorsam, neler yapıyorsam aynısını sınav anında da yaptım. Yani Türkçeyi de mesela yorulduğum yerde işte bırakıp kodlamasını vesaire, bunlarla ilgili taktiklerim bir sürü videoda var. Ondan dolayı bu şekilde ilerlettim. İnanılmaz faydasını gördüm ve şöyle de bir şey var gerçekten. Hani şundan korkuyor olabilirsiniz. Ya sınavda dikkatim dağılırsa vesaire, sınıfta biri bir şey yaparsa, emin olun çok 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 ekstrem bir durum olmadığı sürece, ki milyonda bir ihtimal çok ekstrem bir durum olması. Yani siz sınavınıza normal bir şekilde devam edeceksiniz. Çünkü o sınavınız başlamıştır denildiği andan itibaren bütün dünyayla bağınızı kesiyorsunuz. Bütün dünyayla bağınızı kesiyorsunuz çünkü odaklanmanız gereken farklı bir şey var. Ondan dolayı siz her zaman pozitif düşünün. Sınav başlayacak. Bir bakacağım vakit ben de çok güzel bir şekilde onu tamamlamışım diyeceksiniz. Bu şekilde güzel denemelerde ne yapıyorsanız, eksikleriniz neyse taktiklerinizi kullanarak sınavınızı çözün. Hiçbir şekilde hiçbir şeyin dikkatinizi dağıtmasına, sizi sinir etmesine ya da strese sokmasına izin vermeyin. Ve en büyük tavsiyelerimden biri şu ki, yani bunu herkes yine söylüyor, ben bu salaklığı yaptım. Aslında benim suçum değildi.
Sınava girdim, çıktım. Ondan sonra neyse mutluyum falan. İyi geçti sınavım yani. Herkese Türkçe zordu vesaire. Bana Türkçe kolay geldi. Çünkü normalde yaptığım Türkçelerden zor bir Türkçe değil de alışıktım ben zor Türkçe'ye de. Çünkü ve hani rahattım yaparken. Ondan dolayı çıktım, neyse herkes öyle deyince ben bir an dedim eyvah dedim, ben çok mu yanlışım çıkacak vesaire. Hani gerçekten o kadar düşük bekliyordum ki bir anda. Ama dedim her neyse dedim artık oldu bitti. Beni çok üzen şey şu oldu, modumu çok düşüren. Eve geldim. Normalde ben hiçbir şekilde YouTube'a falan girmeyecektim. Hadi girdim ama sayfada dolaşıyorum. Başka bir video izleyeceğim. Bir anda bir tarih hocasının attığı, <laughs> hocanın ismini de vermeyeceğim ama hani seviyorum kendisini ama yaptığı bir tık hoş değildi. Topluluk kısmında işte soruların cevaplarını söylemiş. Ya bir dur. Yeni çıktık sınavdan. Bunu görebilecek, morali bozulabilecek insanlar olabilir hocam. Yani hocalara buradan sesleniyorum. İzleyen varsa lütfen yapmayın. Yani biliyorsanız da canlı yayın da açmayın. TYT günü bence hiçbir ders kanalı hiçbir şey paylaşmasın. Çünkü onun merakına dayanamayıp gidip bakan öğrencilerin morali bozulabilir ya da yanlışlıkla görebilirler. Ben de bunlardan bir tanesiydim. Yanlışlıkla gördüm ve hiç de güzel şeyler olmadı. Aşırı moralim bozuldu. Zaten Türkçeden korkuyordum. Eyvah dedim, benim TYT'm çok kötü gelecek vesaire bilmem ne. Hani dedim ben bittim herhalde. Mezunum kesin. İlk gün kafamda bu var. Mezunum yani. Ondan sonra neyse ertesi gün sabah ben kimliğimi kaybettim. Evin içinde ama deli gibi kimlik arıyoruz böyle. Deli gibi yani. Anlatamam size. Kimliğimde şeymiş, bir önceki gece tarih çalışırken uyudum. Tarih kitabının arasında kalmış. Ondan sonra onu böyle yarım saat falan arayarak buldum. Zaten farklı bir kötü şeyler de yaşadım. AYT sabahım çok kötüydü. Yani inanılmaz kötü bir AYT sabahı geçirdim. Ama sonuç olarak dedim ki ay dedim keşke dedim sınav işte böyle şeyler yaşamasaydım, kesin dedim sınavım çok kötü geçecek. Sınava bir gittim, bir girdim. Dünyayla yine bağım koptu. Yaşadığım her şeyi yine unuttum. Ve ben sınavıma yine odaklanabildim. Yani gerçekten aslında o sınav başladığı anda ne yaşarsanız yaşayın bir şekilde onu tolere edebiliyorsunuz ve sıkıntı yaşamıyorsunuz. AYT'den çıktıktan sonra çıktım işte anneme ben sınava girmeden dedim ki anne dedim bana sınav iyi mi kötü mü diye sorma. İyiyse dedim ben sana söyleyeceğim. Kötüyse dedim hiçbir şey söylemeyeceğim dedim, lütfen sorma. Çıktım sınavdan. Annem gözlerimin içine bakıyor böyle ama nasıl böyle bir heyecanlı. Hiçbir şey de söylemiyor. Ben dedim ya korkuyor o da. Ondan sonra böyle annemin gözünün içine baktım, dedim ki iyi geçti dedim. Allah'ım sarıldı bana, ağladı. Yani o anın duygusunu hiç unutamıyorum. Yani sınav senemde unutamadığım en şey anlarından biri de böyle herkese anlatırım o anı. O duyguyu yaşamak bile o kadar güzel bir şey ki. Hani başarsan da başarsan iyi geçti anne dedim, sarıldık. Hani böyle belki de kötü bir sonuç da gelse ben sonuç olarak emeklerimin karşılığını verebildiğime inandım o sınavda. İnanın gerçekten bu çok güzel bir şey. Bunu umarım hepiniz yaşarsınız. Emek veren herkes umarım sınavının iyi geçtiğini ailesine, arkadaşlarına söyler ve birbirinize sarılırsınız. İnşallah dediğim gibi emeklerinizin karşılığını misliyle alırsınız.
Bu gerçekten uzun bir video oldu. Umarım sizlere faydası olmuştur. Yani ayırıp ayırmama konusunda kararsızım şu anda, acaba iki video mu yapsam bunlardan diye. Ama izlemek isteyen girer izler istediği kısımları. Zaten açıklama kısmında nerede neyden bahsediyorum yazıyorum. Arkadaşlar son özet olarak şunu söylemek istiyorum ki sizi tanımasam da görmesem de hepiniz, hepiniz çok değerli insanlarsınız. Kesinlikle kendi değerinizi bir sınavla ölçtürmeyin. Sınavda düşük yapmanız sizin aptal olduğunuzu ya da daha farklı bir şey olduğunuzu asla göstermez. Benim iyi yapmış olmam benim zeki olduğumu da göstermez. Sınavda benden daha kötü yapıp benden çok daha zeki ve çok daha iyi yerlere gelecek bir sürü insan olduğuna adım gibi eminim. Çünkü önemli olan kesinlikle kazandığınız üniversite değil, yapacağınız işler, kendinizi nelere vereceğiniz, neler başarmak istediğiniz ve en önemlisi ne kadar azimli olduğunuz. Çünkü TYT'de size herkes aynı soruyu soruyorlar. Matematik, Türkçe, sosyal, fen. Ama hayatta hiçbir zaman eşit şartlarda olmayacağız. Hepimiz çok daha farklı şeylerle karşılaşacağız. Farklı şeyler öğrenip ona göre şeyler, yetenekler geliştireceğiz. Ondan dolayı ümidinizi asla kaybetmeyin. Sadece hayatınızın küçük bir noktası olarak görün bu üniversite sınavını ve olmasa da olsa da her zaman her şey için pozitif düşünün. Eğer mutluysanız, sevdikleriniz yanınızdaysa ve en önemlisi sağlıklıysanız emin olun başka hiçbir şeyin önemi yok. Her şeyin bir çözümü var. Lütfen hiçbir şey için kendinizi üzmeyin. Daha farklı sorularınız olursa artık ben her şeyi söylediğimi düşünüyorum ama netler dışında net sorularını cevaplamayacağım. Netler dışında herhangi bir şekilde sorunuz olursa lütfen bana yazın, cevaplamaya çalışacağım elimden gelince, vaktim olduğunca. Bunun dışında benim söylemek istediğim bir şey yok. Umarım video sizler için faydalı olmuştur ve içinde kendinize uygun şeyler bulmuşsunuzdur. Video beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.